Merhabalar, bu videomuzda jailbreak yaptığımız iPad 3'ü fabrika ayarlarına döndüreceğiz. Yani jailbreak'i kaldırmak istiyoruz. Hemen baştan söyleyelim, bu işlemleri yaptığınızda cihazınızdaki bütün veriler silinecektir. Cihazımız tamamen fabrika ayarlarına dönecek. Ve yine uyaralım, bu işlemleri yaptığınızda cihazınızda oluşabilecek herhangi bir arızadan ben sorumlu değilim. Bunları söyledikten sonra işlemlere başlayalım. Öncelikle iTunes'u indirmemiz lazım. iTunes yazıyorum Google'a ve Apple'ın sitesine gidiyorum. Burada birazcık aşağı iniyorum. Windows kısmını seçiyorum ve buradan Windows 64 bit için indireceğim. Eğer bilgisayarınız 32 bitse buradan indirebilirsiniz. İndirmeyi başlatıyorum. Ben de daha önceden inmiş olduğu için iptal ettim. Evet, dosyamız indi. Açıyoruz. Yüklemeyi başlatıyoruz. Şimdi yüklememiz tamamlandı. Bitir diyerek iTunes'u başlatıyoruz. Evet, iTunes güncellenmiştir diyor. Tamam dedik. Ve cihazımız şu an kabloyla bilgisayara bağlı. Şu kısımda tabletimi görüyorum. Buraya basıyorum. Ve şimdi buradan şimdi yedekle diyerek güvenlik açısından bir yedekleme alıyorum. Ama ben yedeklemeyi geri yüklemeyeceğim. Tamamen sıfırdan bir kurulum yapacağım. Bu işlemi başlatmadan önce aklınızda bulunsun. Cihazınız açılırken size yine iCloud şifresini soracak. Eğer iCloud şifresini bilmiyorsanız bu işlemi yapmayın. iCloud hesabınızı ve şifrenizi biliyorsanız bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi iPad'e geri yükle butonuna basarak yazılım yüklemesini başlatacağım ama bana bu uyarı verdi. iPad'i bul uygulamasının kapatılması gerektiğini söylüyor. Tamam'a bastım. Şimdi ayarlara giriyorum. Buradan iCloud'a giriyorum ve iPad'imi bul uygulaması var burada. Buna basıyorum ve iPad'imi bulup kapatıyorum. Bize iCloud hesabımızın şifresini soruyor. Şifreyi giriyoruz. Evet, şifremizi girdikten sonra kapata basıyoruz. Ve iPad'imi bul özelliği kapatılıyor. Evet, şu an o özellik kapatıldı ve iPad'e geri yükle butonuna bir daha basıyorum bilgisayarda. Fabrika ayarlarına döndürülecektir diyor. Geri yükle diyorum ve yazılım yüklemeye hazırlanılıyor.
Bu işlem tabletinizin hızına ve bilgisayarınızın hızına göre değişebilir. 10 ila 20 dakika arasında değişiyor. Sabırla cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Evet, şu an iTunes'ta bir uyarı çıktı. Yeni bir iPad olarak ayarla ya da şu yedeklemeden geri yükle var. Ben yeni bir iPad olarak ayarlayacağım. Sürdür diyorum. Şimdi başlat diyebiliriz buraya. Ve cihazımız açıldı. Dil ayarlarımızı ve Wi-Fi'mizi giriyoruz. Ardından iCloud şifremizi giriyoruz. Ve hızlıca ayarları yapıyoruz. Ben buraları hızlı geçiyorum. Ve cihaz açıldı arkadaşlar. Böylelikle jailbreak'i kaldırmış olduk. Videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.